Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Kurban Bayram namazına giderken sesli tekbir getirirdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Dönerken başka bir yoldan dönerdi. İşte bir bayram sabahı başka bir yoldan dönüyordu. O yolda dönerken açık alanda bir arsada çocukların bayram sevinciyle neşeli bir şekilde oynadıklarına vakıf oldu. Onları gördü. İçlerinde biri kenarda durmuş, mahzun, üzüntülü bir şekilde çocuklarla oyuna karışmamıştı. Her şeyi fark eden, gönüllerin en incesine, hissiyatların en güzeline sahip olan alemlere rahmet, rahmet peygamberi, merhamet sahibi, acıma sahibi, çok mükedder, çok hisli, çok zarif, çok rikkati kalp olan peygamberimiz fark ederdi. O kenarda durup mahzun mahzun arkadaşlarını seyreden çocuğu fark etti. Bekledi, durdu. Bir müddet seyretti. Çocuk çok üzgün. Yanına vardı. Selamun aleyküm dedi. Hatta muhaddisler derler ki büyüğün küçüğe selam vermesine bu hadise örnektir. Bu hadise örnektir. Selamun aleyküm. Ey genç, ey çocuk, sen niye oynamıyorsun? Niye oynamıyorsun? Benim bayramlık elbisem yok. Kimsen yok mu senin? Benim annem babam yok. Ben bir yere yetim olarak sığındım, onlar da bana bakmadılar. Karnım aç. Aç karnına oynanmaz ki. Çok üzüldü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çocuğa dedi ki, sen benimle gelir misin Müceyir? Benimle gelir misin? Ben senin baban olayım. Evde Ayşe benim eşim, annen olsun. Kızım Fatıma senin ablan olsun. Ali amcan olsun. Hasan Hüseyin senin arkadaşın olsun. Sen bizimle gelir misin? Gelirim tabii. Sen Resulullah mısın? Evet, ben Muhammed, Hazreti Muhammed'im. Çocuk sevindi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Peygamber Efendimiz elinden tuttu, evine götürdü. Size kardeş getirdim.
Hemen onu güzelce bir banyo yaptırdılar. Pırıl pırıl, tertemiz bir elbise giydirdiler. Kokular sürdüler, saçını taradılar. Ayşe annemiz, Fatıma annemiz. Çocuk o kadar güzel oldu ki karnını doyurdular. Harçlık verdiler, bayramlık ve hediyeler verdiler. Ve tanıttı Peygamber Efendimiz ailesini. Sen de bizim evladımız oldun şimdi. Hadi şimdi arkadaşlarınla oynamaya git. Arkadaşlarınla oynamaya git. Çocukların yanına gelince çocuklar şaşırdılar Büceyr'e. Ya Büceyr, ne bu hal? Benim babam Hazreti Muhammed oldu. Ayşe annem oldu, Fatıma ablam oldu, Ali amcam oldu, Hasan Hüseyin kardeşim oldu. Beni doyurdular, beni yıkadılar, güzel elbiseler giydirdiler. Oradaki bütün çocuklar, keşke, keşke biz de bir yetim olsaydık da Büceyr gibi biz de onu, peygamberi böyle görebilseydik, peygambere bu kadar yakın olabilseydik. İçlerinden geçirdiler. Ve o çocuk büyüdü, serpildi yıllar sonra işte Resulullah Efendimizin vefatına da şahit oldu. O gün dedi ki, işte şimdi esas yetim kaldım. Şimdi yetim kaldım. Bayram sevindirme günü. Bir yetimi, bir garibi, yoksulu sevindirebildiysek, sevindirebilirsek ne mutlu bize. Allah'ın katındaki değerimizi başkasına verdiğimiz değer kadar bilirsek kârdayız. Ama gelen etleri stokla, çoluk çocuğa bir şey verme, akrabayı gözetme, yetimi düşünme, garip kurabayı hiç fark etme, peygambere o zaman benzemiyoruz. Hali vakti olan, yerinde olan insanlar bol bol verecekler. Zaten vermeye alışmış insanlar daha fazla verirler çünkü korkmazlar, bilirler ki yeni de fazlasıyla gelecek. Allah sadakaları kat kat artırır, kat kat artırır. Cenab-ı Hak hayır hasenat yapmayı nasip eylesin. Bu da bir lütuftur. Bu da bir güzelliktir elhamdülillah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.